Adı Kervan Sancağı. iki bin yirmi üç yılının onuncu tayı. Doğum tarihi beş Ocak iki bin yirmi üç. Babası Odinhan, annesi Aytolun. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli dokuz santimetre, göğüs çevresi yüz seksen üç santimetre, incik çevresi ise yirmi buçuk santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al erkek tay olup Gelibolu, Kayıpsız, Tor, Kapadokya, Turnada, Özgür Odin, Mergenhan, Bir Matra, İncilihan ve Rodinya isimli taylarla babadan, Bozkır Efesi ve Yekta Tay isimli taylarla anadan kardeştir.